Sistem öyle bir hale geldi ki onlar da para kazanmak için bunu çek, çekmek zorunda kaldılar. Bir arz talep meselesi diyelim. Eğer dayanma gücüm olsaydı oynamazdım ama dayanma gücüm yoktu. Başka hiçbir mesleğim yoktu. Ee, ve o anda çıkacak başka bir yolum yoktu yani oynamak için. Şimdi oturup da insanları bu saatten sonra yapımcılar bunu yapmasalardı, seyir, o zaman seyirciler de gitmeselerdi. <laughs>
Suçu sabit görüldüğünden on yıl ağır hapsine karar verilmiştir.
Suçlu Arzu değil.
Ama ne yazık ki bu çaresiz çırpınışlarda sonucu değiştirmez. Salonlar kapanmaya, işletmeler batmaya başlar. Toplumun yeni eğlencesi video, sinemayı mağlup eder. Her köşe başına video kiralayan bir dükkancık açılır. Ve bu yıllarda Arzu Okay bir arayışa girecektir. Genç omuzlarında yüz yıllık bir yorgunluk ve bıkkınlığın, tarifsiz bir yalnızlığın ağırlığının altında ezilmektedir.
İşte o filmler döneminde intihar düzeyine tam gelmese bile ciddi bir psikolojik bunalıma girdim. Psikoloğa falan gittim. Ee, ama konuşamıyordum bile. Yani konuşacak gücüm yoktu karşımdaki derdimi anlatacak gücüm bile yoktu.
Yoğun ve ciddi bunalımlara girer. Sinir krizi de geçirir, intiharı bile düşünür. Kendi ifadesiyle sokakta yürürken, restoranda yemek yerken tuhaf bakışlardan iyice sıkılmıştır artık. Hatta kimi zaman tanınmamak için lokantalarda duvara bakarak yemeğini yemek zorunda kalır. Öyle ya, afişlerde adını bile tahrif etmişlerdir. Örneğin A'dan Z'ye kadar filminde Arzu Okay'ın adının üstüne o biçim yazılır.
Yıllarca hep böyle duvara bakan yerlerde oturmayı tercih ettim. En güzel deniz manzaralı yere giderdik. Ben duvara karşı, hep böyle duvara karşı. Neyse sinemayı bıraktım, aradan yıllar geçti. Baktım hala ben deniz manzarası olan balık restoranında duvara karşı oturmuşum ama kimseye bakmıyorum. Böyle başım önümde.